Gerçek dondurmada süt, salep ve şekerdir. Diğer katkı maddeleri kullanılmaz. Ama kullanılan yerler var mı? Merdiven altı üretilen yerlerde bunu bulabilirsiniz. Gerçek dondurmada gerçek salep, sütün kalitesi, yağ oranı önemlidir burada. Şeker önemlidir. Şeker niye önemli? Konya'nın şekeri çok iyidir bu konuda. Dışarıdan aldığımız şekerler bile dondurmanın kalitesini aynı derecede yükseltmiyor. Ve burada değişik dondurmalar da yapabilirsiniz. 30 çeşit dondurma yaparsınız. Meyveli dondurmalar var. Süt, salep, şekerin haricinde bir de meyveli dondurmalar var. Meyve katılarak üretilen dondurmalar var. Ve dondurmayı üretirken neye dikkat ediyoruz? Dondurmayı üretirken hijyen bizim için en önemli konumuz hijyendir. Yani üretilen yer, üretim yeri ve satış yeri bunda çok önemlidir. Yani hijyen kurallarına uymak lazım. Yani şimdi insanlar bazı şeyleri karıştırıyorlar. Açıkta satılan dondurma, açıkta satılan dondurma, kapalı dondurmayı açıkta satabilirsin ama açık dondurmayı kapalı dışarıda açık alanlarda satamazsınız. Niye? Mikrop üreme oranı çok fazladır. Yani şimdi dışarıya çıkın, egzoz gazı, toz, toprak, bunun suyla alakalı teması var. Bunun ne gibi zararları var? Buradaki zararları da şunlar: ishal, kusma, bu tür şeylere yol açabilir. Yani baş ağrısıdır. Ama kapalı alanda satılması lazım. Gerçek dondurmanın böyle kapalı alanlardan alınması lazım. Merdiven altı üretilen yerlere dikkat etmemiz lazım bizim. Açıkta dondurma alınmaması lazım. Biz vatandaşı uyarıyoruz. Dondurmanın güneşi almaması lazım. Güneşi aldığı zaman eriyip donan dondurma yenmez. O mutlaka sizi ya ishal yaptırır ya da kusma. Yani evlerde de buzdolabına koysanız bile dondurmayı eriyip tekrar dondurursanız o da sıkıntıdır. Eriyip tekrar dondurulan dondurma yenmez. Onun çöpe gitmesi gerekir.
Bir dondurmaya baktığınız zaman renginde bir anormallik varsa o dondurma değildir zaten. Yani zaten limonun rengi bellidir. Yani kabuğundan örnek vermeyin zaten. Sapsarı olacak diye bir şey yok limonda. Limon biraz soluk olması lazım. Su tarzında olması lazım. Yani limonun suyunu örnek alaraktan bir dondurmayı seçebilirsiniz. Meyvenin orijinali neyse dondurmanın orijinali de o olması gerekiyor. Zaten koyu bir renk içeriyorsa zaten illaki de katkı maddesi olsun, gıda boyası olsun vesaire uygulanmıştır yani o dondurmaya.